Herkese merhaba. Neden çocuklarımız öfkeli olur? Ya da birkaç çocuğumuz vardır. Biri öfkeliyken biri sakindir, biri farklıdır. Niye bütün çocuklar, bu çocuklar aynı anne babadan olmasına rağmen nasıl bu kadar farklı olabiliyorlar? Tabii ki genetik faktörler de olmasına rağmen şöyle de bir durum oluyor. Çocukların e, proje amaç dönemi var biliyorsunuz. Beni takip ettiğiniz kadarıyla anlamışsınızdır. E, hepimizin proje amaç dönemi var. Bizim e, çocuğumuzun hamilelikteki dönem, ondan önceki bir yıl ve sonrasındaki bir yıl. Bu döneme biz proje amaç dönemi diyoruz. Hocalarımız o şekilde e, söylüyor. E, bu dönemdeki annenin hissettiği duyguların hepsini, babanın da dahil tabii ki, çocuğa yükleniyor. Yani şöyle, anne babanın duygularını çocuk üstlenmiş oluyor. Hepsini e, üzerine alıyor e, ve o duygularla hayatını yönlendiriyor. Yani nasıl? Biz verdiğimiz duygularla o çocuğun geleceğini oluşturmuş oluyoruz. Onun içindir ki her çocukta farklı bir dönemde doğum yaptığımız için hem anne için hem baba için farklı duygulara denk gelmiş olabiliyor. Şimdi bazı çocuklarımız daha öfkeli oluyor, diğerleri daha sakin oluyor. O dönemlerde bizler neler yaşadık, onlara bir göz atmamız gerekiyor. Ee, özellikle ilk çocuklar e, daha bir riskli gruba giriyor. Neden? Çünkü o proje amaç dönemi e, evlilikten sonra hemen hamile kalındıysa mesela düğünü içerisine alabiliyor, o gelgitleri içerisine alabiliyor. Daha ilk e, anne babanın birbirlerini henüz yeni tanıma dönemlerini içerisine alıyor. O endişe, korku, kaygı, öfke birbirlerine. Çünkü herkes ne yapıyor ilk evlendiğinde? Herkes kendi kurallarını ortaya koyup onu devam ettirmek istiyor. Karşı taraftan onu bekliyor, kendine uyum sağlamasını. Karşı taraf aynı şekilde, bir şekilde çatışmalar olabiliyor. Tabii ki her evlilikte olmayabilir ama. Ve bu duygularla o çocuklar o duyguların hepsini kodluyorlar. Biz o çocuklara bunları kodluyoruz yani. Ee, sonraki çocuklarda tabii biz evliliğe alışmış oluyoruz. Ee, bir şekilde onu daha çok güzel bir şekilde tolere edebiliyoruz. Artık bu böyle olmaz, şu şöyle oluru geçmiş oluyoruz. Yani bir şeyleri tanımış oluyoruz. Tabii bu proje amaç dönemi dediğim şey, eğer çocuğu hemen hamile, hemen derken ilk bir sene içerisinde hamile kalındıysa o zaman bunlara daha çok etkisini görmüş oluyor. Şimdi her çocukta farklı etkilerle biz büyütmüş oluyoruz. İşte hamilelikte onlara kodluyoruz. Bu proje amaç dönemindeki özellikle hangi konularda çocuklar muzdarip oluyorlar? Mesela bir anne ya da babanın öfkesini kodluyorlar.
Yani bizi kodluyorlar. Yani direkt bizim e, davranışlarımızı, duygularımızı kodlayıp o duygularla ortaya e, doğuyorlar ve o duyguları sergiliyorlar. Yani bizim öfkemiz ne olabilir? E, illa eşimize öfke diye düşünmeyelim. Mesela annenize öfkelendiniz, kayınvalidenize öfke, görümcenize, bilmem işte yakın çevrenizde sizi etkileyen olaylar olmuş olabilir, sizi öfkelendirmeye e, sebep olmuş olan. E, bunları not alın. E, özellikle sizi öfkelendiren duygular nerelerde saklı? E, o çocuğunuzun hamileliğinde, öncesindeki bir yıl ve sonrasındaki bir yıl sizi, hatta eşinizi de tabii ki, iki ebeveyn de dahil bu konularda, onları en çok öfkelendiren olaylar neydi? Öncelikle bunları ortaya çıkarıp bir not alın. Yani bunu bir e, öfke olarak bir e, şey, bir parantez içerisinde birkaç konu olabilir bunlar. Hepsini birleştirelim. E, anne, ya burada bir de e, resmi anlatacağız. Ne yapacağız diye konuşuyoruz. Şimdi bir öfkeli bir çocuğumuz var, ne yapacağız? Şimdi biz bunları da yaşadık. O zaman şöyle yapıyoruz. Resim çalışması yapıyoruz. Çocuklarımıza e, özellikle işte yaşı ne olursa olsun, isterse otuz yaşında çocuğunuz olsun, hiç fark etmez. Ama yaş küçüldükçe çalışma süremiz daha azalır, daha çabuk etki gösterir. Yaş büyüdükçe yirmi bir güne kadar tamamlamamız gerekiyor o öfke çalışmasının e, yirmi bir gün boyunca. E, şimdi yirmi bir gün boyunca resme çalışacağız. Ne çalışacağız? Birincisinde. Birinci şıkkımız neydi? Biz kime öfkelendik ya da eşimiz kime öfkelendi? Ee, yani ben mesela eşime öfkelendim, anneme öfkelendim, işte şu komşum şöyle yapmıştı, ona öfkelendim. Oradaki kaç başlık varsa üç başlığı öfke parantezi içerisinde bir not alın. Birinci şıkkımız bu olsun. İkinci, proje amaç döneminde çocuğun e, bir kürtajınız, bir e, e, düşüğünüz, e, dış gebeliğiniz, öyle bir yasınız var mı? E, yani bunlar, bunu ikinci paranteze alıyoruz. Çünkü bu kodlarla çocuk yaslı olarak dünyaya gelmiş oluyor, direkt öfkeli oluyor. Çünkü o çocuğun diğer rahmimizin bir yası vardır ve o e, oradaki üzüntüyü kodlayarak dünyaya gelmiş oluyor. Proje amaç dönemi içerisindeyse. E, ikinci konu da buydu. E, üçüncü olarak da e, sütle alakalı, memeden e, süt gelmesi. E, şimdi şöyle, ne kadar e, sütümüz bol olmuş olsa da şöyle bir durum olabiliyor. Doğumdan sonra oksitosin hormonunun salgılanmasıyla süt yavaş yavaş artar. Ha belki de hiç sütünüz gelmemiş olabilir. Ha buna e, yani her şey yaşamış olabiliriz. Ya da ilk başta, hani ilk başı unutmayın. Ya benim sütüm çoktu, çok güzel emzirdim falan diye ön yargıyla bakmayalım. İlk doğduğu anda, ilk doğunca bebeğimiz şöyle bir şekilde dünyaya geliyor.
E, bebek e, karın içerisinde bize bağlı plasentayla, sonra plasentadan ayrılarak e, dünyaya göre göbek bağı kesiliyor ve bizi o bebeğimiz iki yıl boyunca bizim bir uzantımız olarak görüyor. Yani hani çocuk büyür, bir yaşında gelir, siz tuvalete gitseniz kapınızda bekler, oraya gitseniz kapınızda bekler. O bağ iki yaşına kadar ben ayrı bir insanım olarak düşünemez. O çocuklarımız e, bu şekilde bizim bir e, uzantımız olarak kendini görür. Buradan nereye geliyorum? Şimdi şöyle, erken işe başlamak durumunda kalmış olan e, annelerimiz olabilir. E, ya bunu hepimiz yaşadık maalesef. Burada kimsenin e, suçlama falan değil bunlar. Bu konular e, ya anlatılması gerekiyor ki o çocuk rahatlasın. O çocuk kendini terk edilmiş olarak görüyor. Yani siz o işe gitmek durumunda kalmanızı bırakıp gitmiş olarak görüyor. Bir de biz şöyle hata yapabiliyoruz. Ben de çok yaptım. Hani ben görünmeyeyim de gideyim, e, çocuk daha çok üzülmesin. Aslında belki onu düşünmeye çalışıyoruz ama aslında hatayı burada da yapmış oluyoruz. E, bizim çocuklarımız doğduğu andan itibaren bizim söylediklerimizi anlıyor. Hani ne anlar demiyoruz. Bilinçaltı anlıyor. Hani biz kodluyoruz ya o ta doğum ve altı işte proje amaç dönemini nasıl anlıyor? Bilinçaltı kodluyor. Hisler oluşuyor yani. Ha ben terk edildim hissi değil de mesela ben yarın işe gitmek durumundayım. Ee, ben de gitmek istemiyorum. Sen beni, benim seni terk ettiğimi düşünmüş olabilirsin ama e, ben seni terk etmiyorum yavrum. E, şu şu dolayısıyla işte evimizin geçimini devam ettirebilmemiz için, şu şunu yapabilmemiz için benim de işe gitmem gerekiyor. Ama ben orada seni çok özlüyorum. Koşa koşa senin yanına geleceğim saati bekliyorum gibi şeyleri anlatarak neden gittiğinizi, neden geldiğinizi anlatmakta çok fayda var. E, şimdi süte gel, geri dönelim. E, şimdi doğum yaptık. E, o arada işte bir, bir iki gün içerisinde tam e, düzgün bir şekilde emzirmeyi gerçekleştiremeyebiliyoruz. Özellikle ilk çocuklarda. Hem çocuğu emziremeyebiliyoruz, hem o sütümüz yeterli gelmeyebiliyor. Çocuk doğduğunda ne istiyor? İlk bağ hem tenimizi hissetmek, hem karnının doyurulması. O doyumu almadığı zaman da öfke çığlıkları. O çocuk o karnı doymadığı zaman öfkeleniyor. Ama siz orada çabalıyorsunuz anne olarak. Yani doyurmaya çalışıyorsunuz. Tabii ki ben biliyorum yani anne ve baba olarak da tek amacımız zaten nedir? Çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamak. Ama o çocuk oradaki o ilk iki günde özellikle alamadığı sütün, doy, karnını doyuramadığı için yeterli bakım alamadığını düşünüyor. Kendini işte öfkeleniyor, karnını doyurulamadığını düşünüyor. Orada kabul görmediğini düşünüyor.
Ee, onun için orada beslemeye hani e, bu, bu konunun en başında hani süt olayını öfkeli çocuğa çalışacağız ya, üçüncü şık olarak aldığımız süt olayında canım yavrum ilk e, doğduğunda ben seni yeteri kadar emziremedim, sütüm hemen e, gelmedi, orada sen çok e, ağladın, e, ben bunlar için özür dilerim. E, sütüm yeterli gelemediği için seni doyuramadığım için çok üzgünüm e, falan. Burada birinci şık o ilk doğum anında hani şakır şakır süt geldi hiç ağlamadı diyorsanız onu bilemem ama genel olarak bir orada bir e, sıkıntı olabiliyor bir iki günde. Başlangıçta burayı alın. Sonrasında o sütle ilgili veremediğiniz her e, zamanı ekleyin. E, mesela e, şey altı aylıktı. Bir gün boyunca sizin acil bir işiniz çıktı ve siz de onu birisine e, teslim ederek o çocuğu e, bir yere gitmek zorunda kaldınız, bir işte yakınınıza e, ya da işte birisine ve e, siz oraya gidip geldiniz tabii ki. E, orada o çocuk e, kendini hem terk edilmiş, e, hem aç kalmış, hem ten temasından uzak kalmış, bunları hissetmiş oluyor. İkinci şık olarak orayı alın. E, böyle bunun gibi şeyleriniz ne, ne varsa onları ekleyin. Sonra işe başladım diyelim. İşe başladığınızda e, gittiğinizde hani o seni doyuramadım, yeterince kucağıma alamadım. Bunun için çok üzgünüm. Benim de böyle gitmem gerekiyordu. Bunu bu şekilde yapmam gerekiyordu gibi. Onu da ekleyin. E, en sonunda da sütten kesme de çok önemli. Sütten keserken e, biz aniden e, ve e, memeye bir şeyler sürerek kesmeyi işte büyüklerimizden gördüğümüz kadarıyla bu şekilde öğretiliyor ve biz de hani e, bazılarımız diyeyim, hepimiz olmasa da e, çocuğu tiksindirmeye çalışarak kesmeye çalışıyoruz. Aslında o çocuğu konuşulması, artık senin e, süte ihtiyacın, memenden gelen sütle beslenmeye ihtiyacın kalmadı. Çünkü ek besinler sana yetiyor. Ama sen sütten ayrıldığın zaman e, asıl oradaki ihtiyacın olan benim kucağımda, benimle temas halinde olma isteğin olduğunu biliyorum. Sütten kesilmiş olsan da, sütü bırakmış olsan da sen istediğin zaman, özlediğin zaman her zaman gelip benim kucağımda istediğin kadar durabilirsin gibisinden kesmek gerekiyor. Neyse, sonuç itibariyle bunu da yapmadık ve bir anda patladanak kestik falan filan. O çocuk ne yaptı? Yoksunluk hissetti, ayrılık hissetti, annenin ten temasından ayrılık hissetti, doyumsuzluk hissetti, karnını doyuramadığını hissetti ve burada yeniden bir öfkeye maruz kaldı.
Buradaki o parantezleri de birleştiriyoruz ve sonrasında e, kaç yaşına kadar? on yaşına kadar, e, on gün kadar diyelim. on yaşından sonraki çocuklara da yirmi bir gün e, resim konuşması yapıyoruz. Resmini alıyorsunuz, gözlerinin içerisine, e, özellikle büyük bir resim olsun, göz bebeklerini göreceğiniz, telefondan da bakarak yapabilirsiniz. O resmi iyice yaklaştırın ve göz temasını kurun. O çocuğun da size baktığını görün. O duygunuzu hissedene kadar bekleyin. Bekledikten sonra da bu üç maddenin hepsini tamamen anlatın. Sanki psikoloğa anlatır gibi, çocuk ne anlar demeyin. E, bu duyguların hepsi ona geçiyor. Zaten resme çalışıyoruz. Hani çocuk yanımızda değil ama o enerji o çocuğa geçiyor ve inanın çok faydasını göreceksiniz. E, bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. E, öfkeli çocuğunuz varsa, o duvarı kıramıyorsanız, o size e, bakışlarındaki sevgiyi göremiyorsanız, bir türlü o şimşekler çakan bakışlardan kurtulamıyorsanız, o aradaki e, duvarın kalkmasını artık kucaklaşmak istiyorum ben çocuğumu sinemde, göğsümde hissetmek istiyorum, bana sarıldığını, sevgisini hissetmek istiyorum. Ben ne kadar ne yaparsam yapayım bir türlü istediğim kıvama getiremiyorum, sevgi alamıyorum diyorsanız mutlaka bunu deneyin. İnanın faydasını göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.